Gitten gide açılıyor ama, değil mi şey?
Tabii rengi gali,
Rengi yavaş yavaş açıyor ha. Bu su bizim eski pazarda Mutlu'yu biliyor musun sen Yusuf abi?
Mutlu'yu bilmem.
Bizim bu Mutlu'nun ölçtüğü yerden çıktı bu su.
He. Demek ölçümcü Mutlu.
Ölçümcü Mutlu.
Hay Maşallah. İşi biliyor bu Mutlu ya.
Biliyor. Gölbaşı'nda da hemen işareti vurdu. Burada da işareti aynı yerinden çıktı.
Getiren bir daha onu ihtiyacı olunca.
Şimdi şurada 3 beygirlik motor çekmeyle bitiremiyor. Daha ne olsun?
Maşallah var.